Evet, merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz hepiniz. Bugün Bilim Kulübü'nün Matematik Komitesi olarak Metehan Aksay ile Independent Study röportajı gerçekleştireceğiz. Sözü Metehan'a bırakıyorum, ilk önce kendisini tanıtacak.
Çok teşekkürler, çok teşekkürler. Merhaba, ben Metehan, Metehan Aksay. Bu yıl Koç Üniversitesi'nin matematik bölümünden mezun oldum ve bir aksilik çıkmazsa yüksek lisansa devam edeceğim. Ayrıca geçtiğimiz yıl boyunca, iki dönem boyunca Burak Hoca ile beraber, Burak Özbağcı ile beraber bir bağımsız çalışma yaptım. Deneyimimi sizlere aktarmaya çalışacağım.
Tamam, o zaman ben ilk röportaj sorusuyla başlıyorum. Öncelikle hangi alanda çalıştığından bahsedebilir misin ve neden bu alanı tercih ettin?
Ben Morse teorisi olarak geçen bir alanda çalıştım. Yani aslında topolojinin altında, topoloji ve geometrinin altındaki bir alanda çalıştım. Hatta bir alandan çok daha bir araç olarak geçiyor Morse teorisi. Kısaca özetlemek gerekirse Morse teorisi yüzeylerin veya şekillerin üzerindeki fonksiyonlarla şekillerin topolojisini anlamaya çalışmanın bir sistematik yolu. Marcel Morse tarafından geliştirildiği için Morse teorisi deniyor. Bunun hepimiz bir 203, Matematik 203 dersini almış hepimiz rastlamışızdır benzer bir örneğine. Bir fonksiyonun Hessian'ına ve Jacobian'ına bakarak local minimumu, local maximumu, saddle point'imi gibi şeyleri yapmak için. Onun çok daha sistematikleştirilmiş ve genelleşmiş bir hali olarak düşünebiliriz. Bu alanı neden tercih ettim? Açıkçası başlarken alan hakkında çok bilgim yoktu, alanın kendisi hakkında. Sadece çok en baştaki bazı önermelerini, bazı fikirlerini biliyordum. Dediğim gibi 203'ten veya topoloji derslerinden karşılaştım. Aynı zamanda çok kullanılan bir alan olduğunu biliyordum. Yani hem topolojinin ilerisinde hem geometrinin ilerisinde bu dallarda çok iyi, işe yarar bir şey olduğunu biliyordum yani bir bakıma. Bu yüzden bu alanda çalışmak istedim. Aslında hatta bu alan çalışmayı istediğim alanlardan biriydi demek daha doğru olur.
Anladım. Peki bağımsız çalışma başvurusunu yaparken nelere dikkat ettin?
Yani bağımsız çalışma başvurusunda bana kalırsa asıl kısım bağımsız çalışma başvurusunun öncesi. Çünkü bir şey nasıl yapacağınız ve kimle yapacağınız netleştikten sonra bürokratik kısım kendiliğinden ilerliyor bile diyebilirim hatta. Bence başvurunun en önemli kısmı bu yüzden öncesi. Biraz önce de konuştuğumuz gibi öncelikle kimle yapmak istediğimizi ve ne konuda, en azından geniş bir şekilde ne konuda yapmak istediğimizi düşünmemiz lazım bence. Bağımsız çalışma başvurusu yapmadan önce.
Ve buna erken başlamak daha iyi olabilir. Tabii ki ilk başta tam ne yapmak istediğimizi bilmiyor olabiliriz ama genel olarak hangi ana dalın içinde diyeyim çalışmak istediğimizi düşünmek iyi olabilir. Ayrıca ek olarak bağımsız çalışmayı kimle yapacağımız da önemli başvuru sürecinde. Kimle yapmak istediğimiz hatta daha doğrusu. Çünkü farklı hocalar, farklı uzmanlar diyeyim, farklı şeyler bekliyor öğrencilerinden ve farklı konularda çalışıyorlar tabii ki. Buna ek olarak hani sadece konu ve akademik açısından ayrı olarak hocalarımız genelde çok da meşgul olabiliyorlar. O yüzden bunu yapmaya uygun olup olmadıklarını da düşünmek lazım öncesinde. Bunlar aşıldıktan sonra bağımsız çalışma başvurusu zaten kendiliğinden ilerliyor.
Anladım. Peki erken başlamak gerektiğinden bahsettim. Bu durumda kaçıncı sınıfta yani veya kaçıncı dönemde bu çalışmayı gerçekleştirdin?
Ben bağımsız çalışmamı yanlış söylemeyeceğim umuyorum. Evet, dördüncü yılımda, yani son yılımda, mezun olduğum yılımda gerçekleştirdim. Yani iki döneme ayrılıyor biliyorsunuz bizim bölümde bağımsız çalışmalar. 390 ve 490 kodlu iki tane bağımsız çalışma olarak. Birinci ve ikinci dönemde, son yılımın birinci ve ikinci döneminde şey yaptım, bağımsız çalışmamı yaptım.
Peki bu 390 kodlu bağımsız çalışma ile 490 kodlu'nun arasında ne gibi farklar var?
Aslında işleyiş olarak pek bir fark yok. En azından benim durumumda işleyiş olarak hiçbir fark yoktu. O ayrımın temel sebebi benim anladığım kadarıyla bağımsız çalışmalar dersler gibi değiller. Daha uzun soluklu veya daha geniş kapsamlı olabiliyorlar. Ya da kişi tek başına çalıştığı için bazı şeylerde özelleşmek isteyebiliyor veya daha ilerlemek isteyebiliyor. Ve bunu aslında 390 ve 490'ı kullanarak, hatta bazı birkaç ders daha var biliyorsunuz. Onları kullanarak aslında daha uzun bir süreci, tek bir dönemin sınırlandırmasından ve boğmasından kurtarmak için kullanıyor. En azından benim durumumda böyleydi. Başka bölümlerde şeyi biliyorum. Bazen 490'da hani 390 teorik, 490 üretim gibi bakışlar olduğunu da biliyorum bazı bağımsız çalışmalarda. Ama benim durumumda bir uzunlaştırılmış ders formatındaydı bu iki parça.
Anladım. Yani birbirinin devamı olarak birbirinin devamı niteliğinde geliyor diyebiliriz bu durumda.
Evet. Evet. Benim için birbirinin devam ettiğindeydi. Aynen öyle.
Peki bu zaman konusunda biraz daha spesifik olmak gerekirse dönem başlamadan ne kadar önce bu çalışmada yer almak istediğini Burak Hoca'ya bildirdin?
Evet. Ya benim durumumda bu bir önceki dönemin sonu demek daha doğru olur. Bir önceki dönemin sonu gibiydi.
Şöyle oldu bu da. Arka arkaya birkaç ders aldım. Topoloji, cebirsel topoloji, sonrasında diferansiyel geometri ve bu konularla ilgilendiğimi fark ettim. Burada bazı şeyler hakkında kullanabileceğim bilgiler edindim. Bazı şeyler hakkında kulak dolgunluğu edindim. Ve sonunda bu konularda bağımsız çalışma yapmak istediğime, biraz daha fazlasını öğrenmek istediğime karar verdim. Ve doğal seçenek olarak da çalışma alanı ve o anki durumu sebebiyle Burak Hoca'ya sordum. Ve sorarken de tek bir spesifik alanda sormadım veya hocam sadece bağımsız çalışma istiyorum şeklinde sormadım. Biraz daha şey yapmaya çalıştım. Ne istiyorum, neden istiyorum açıklamaya ve olası konularla yaklaşmaya çalıştım. Morse teorisi zaten sonunda bağımsız çalışmayı yaptım ve başlangıcını öğrenmeye çabaladığım diyeyim. Dal zaten o seçenekler arasındaydı. Vektör bundle'larla ilgili bazı önerilerde bulunmuştum. Belki yani öğrenmek istediğimi. Dediğim gibi bunların hepsi Morse teorisi gibi kulak dolgunluğundan daha fazla öğrenmek istediğim şeyler şeklindeydi. Böyle ayrıntılı bir istek belirttiğim isteği dediğim gibi 3. sınıfın sonunda, yani başladığım dönemden önceki yazın başında Burak Hoca iletmişti.
Anladım. Peki başvuru sürecini tamamladın. Daha sonrasında study'ye başladığın zaman bu çalışma için haftalık ortalama ne kadar zaman ayırman gerekti?
Benim durumumda bu çalışma zaman alma konusunda şeyle bir denkti. Üst seviye, hafif zorlandığımız bir matematik dersiyle denkti, öyle ifade edeyim. Yani haftalık olarak, daha doğrusu günlük olarak diyeyim, çalışma günlüğü olarak 2-3 saat ayırıyordum her gün olabildiğince. Tabii ki bazı durumlar bizim elimizden çıktı. Bazı durumları kontrol edemedik ve o yüzden bazı haftalarda bu azalıyordu. Bazı haftalarda da çok boş kaldığım için ciddi şekilde artıyordu. Günde 4-5 saate kadar ulaştığı oluyordu. Bazen 6 saate. Ama dediğim gibi yani bu Independent Study yoğun bir ders olarak düşünüyordum ben her zaman. Ve bu yüzden bir yoğun derse ayıracağım kadar vakit ayırıyordum. Notlarını çıkarmaya, problemleri çözmeye, öyle ifade edeyim.
Peki bu süreç boyunca zorlandığın herhangi bir nokta oldu mu?
Ya oldu, kesinlikle oldu. İki parçaya ayırabiliriz zorlandığım noktaları. Yine biraz önceki gibi bir akademik parçası oldu. Çünkü hiç bilmediğim bir konuydu ve başlangıca hakim, yani ön bilgiye hakim olsam da bağımsız çalışmanın zaten güzel yanı o. Çalışırken kesinlikle sahip olmanız gereken ama sizin sahip olmadığınız bir ön bilgi karşınıza çıkıyor.
Akademik yandan en zorlayıcı şey oydu. Çünkü bir dersteki gibi bize özel hazırlanmış bir kısım yok artık. Artık gidip onu Matematik Stack Exchange gibi ya da bizim okulumuzdaki bizden daha üst seviye bilgilere sahip kişiler, arkadaşlarımızla danışmak gibi yöntemlerle o bilgileri edinip ilerlemeye çalışmamız gerekiyordu. Bazen de o bilgileri sadece o basamağı atlayacak kadar edinebiliyordunuz ve yani bazı şeyler kara kutu olarak kalıyordu. Tabii uzun süre derslerle öğrenmeye alışkın biri olarak akademik açıdan bu bazen zorluyordu. Aynı zamanda zaman yönetimi falan konusunda da bazı zorladığı dönemler oldu. Özellikle pandeminin hız kazandığı bir dönemdi bu. O yüzden bazen motivasyon bulmakta zorlanıyor. Ve dediğim gibi aslında aynı sebeplerle insan tek başına çalıştığı için bir sınav motivasyonu veya bir ödev motivasyonu olmadığı için yine bunu da kendisi halletmesi gerekiyor. Ama bu zorlandığım kısımlar bana çok şey öğretti. Yani en azından ben öyle olduğunu düşünüyorum.
Peki bu çalışmayı online dönemde yapmak senin için avantaj mıydı yoksa dezavantaj mıydı? Hani okulda mı yapmayı tercih ederdin?
Açıkçası çok kesin bir yargıda bulunmak istemiyorum. Avantaj, dezavantaj diye. Ama ben okulda yapmayı tercih ederdim. Şu açıdan okulda yapmayı tercih ederdim. Yani okulda dediğim gibi etrafınızda insan olduğu için mesela sizin gibi arkadaşlarımız var aynı bölümün içinde matematikle beraber uğraştığımız. Asistanlarımız var, hocalarımız okulda. O yüzden daha hızlı ve daha akıcı bir şekilde insan matematikle uğraşabiliyor okuldayken. Ama gerçekçi olursak Independent Study herhalde online yapılması süreci en azın etkilediği etkinliklerden biri benim gözümde. Çünkü şanslıydık ki internetten görüşme veya hocayla iletişim kanallarımız açıktı ve zaten Independent Study'nin bana göre en önemli kısmı olan hocayla iletişimi sağlamakta hiç sıkıntı yaşamamıştım.
Hı hı, evet, anladım. Bir sonraki sorum çalışmanın sonuyla alakalı. Şimdi çalışmanın sonuna geldiğinde elinde herhangi bir çıktı oluyor mu? Mesela bu makale olabilir, yazdığınız bir rapor olabilir veya bir sunum olabilir. Bu şekilde bir çıktı.
Ya, benim durumumda olmadı. Bunun da sebebi şu, yani iki sebebi var hatta daha doğrusu. Birincisi, biz matematik bölümü gereğince daha temel bilgilere sahip bir şekilde geliyoruz 3. sınıfa, 4. sınıfa ve yeni bir şey yapmak Yeni bir şey yapmak için çok fazla bilgi edinmemiz gerekiyor. O yüzden bir zaman kısıtlaması var. Yani çoğu kişinin ben bunu yapabilecek kapasitede olduğuna inanıyorum. Hocalarım da bizi bunu yönlendirecek beceride olduğundan hiç şüphem yok. Ama basit bir zaman sınırlaması var. İkinci olarak da ben kendi tercihim olarak ve hocamın yönlendirmesiyle tabii daha temel bir aracı öğrenmeyi seçtiğim için benim durumumda makale gibi veya konferans çıktısı gibi bir şey olmadı. Tabii bu kesinlikle olmayacak diye bir şey değil. Bazı kişilerin bağımsız çalışma deneyimi benim gibi olur. Bazı kişilerinki de makale veya bir konferans çıktısı veya bir sunum veya okula yapılacak bir sunum çıktısına şey olur. Dediğim gibi bu biraz öncesinde belirlenebilecek bir şey ama aslında. Bu hocayla iletişim kurulduğunda veya siz beklentilerinizi hocaya anlattığınızda önceden belirleyebileceğiniz bir durum.
Anladım, teşekkür ederim. Şimdi Deniz birkaç soru soracak.
Teşekkürler.
Ben yine Independent Study'nin ana sürecine geri dönmek istiyorum.
Tabii.
Süreci en verimli geçirmek için bize ne öneriler verebilirsin?
Ya bana kalırsa sürecin en önemli parçası iletişim. Özellikle de advisor'ınızla, danışmanınızla olan iletişim. Tabii ki danışmanınız size kitaplar öneriyor, kaynaklar öneriyor, neler yapmanız gerektiğini öneriyor. Ama hepimiz biliyoruz ki matematik öğrenmek en kolay biri size anlatırken veya biriyle tartışırken oluyor. O yüzden sürecin en verimli geçmesi için en önemli şey iletişim bence. En başından beri danışmanımızla ne beklediğimiz, ne yaptığımız, neyi yapamadığımız hakkında iletişim içinde olmamız lazım. Çünkü bazen insan bir şeyi yapamadığında motivasyonunu kaybediyor. Veya ne yapacağını bilemez hale geliyor biraz önceki gibi bazı sıkıntılarla karşılaştığında. O basamakları atlatmanın en kolay yolu da advisor'la iletişim. İletişime ek olarak verimin en büyük kaynaklarından biri de zamanı iyi planlamak. Yani gerçekçi bir şekilde planlamak lazım zamanı. Dediğim gibi bu bir ders değil. Tamamen kendimiz öğrenmeye çalışıyoruz. O yüzden ister istemez daha yavaş ilerleyecek. Bunu göz önünde bulundurarak ne yapmak istediğimizi, bunu daha, nasıl parçalara bölüp nasıl yenilir yutulur hale getireceğimizi iyi düşünüp iyi planlamak lazım. Bunlar yapıldığında bence verim çok rahat elde edilecektir.
Peki aynı anda okul dersleriyle bir arada götürmek zor oldu mu?
Bu konuda ben biraz ilginç bir deneyim yaşadım. Ben ikisini de yaşadım arkadaşlar. Yani benim Bağımsız çalışma bir dönemimde ben okulda 7 ders beraber alıyordum aynı anda. Bağımsız çalışma 2 dönemimde aldığım tek ders bağımsız çalışma 2 idi. O yüzden iki tarafı da gördüm. Şöyle ifade edeyim. Biraz önceki zaman ayarlama, Ahmet'in güzel zaman ayarlama sorusu buraya da uyarlanabilir aslında. Bu bir ek bir şey değil. Bu derslerin üzerine yaptığımız, üzerine kapattığımız bir şey değil. Bu en az bir dördüncü, üçüncü, dördüncü sınıf dersi kadar zaman ve zamandan daha önemlisi mental efor alacak şeyler. Dediğim gibi beklentiyi ona göre ayarlamak lazım. Dediğim gibi bir üçüncü sınıf dersinin yerine bunu aldığınızda, başka derslerle beraber aldığınızda zorlanacağınızı düşünmüyorum. Ya da benim gibi daha core ve daha az derinlikli diyeyim. Yani tabii ki yanlış anlaşılması, kötü anlamda söylemiyorum da daha temel özelliklerle derslerle beraber aldığınızda diğer derslerle beraber yapmakta hiç sıkıntı yaşayacağınızı düşünmüyorum. Ama buna bir ek çalışma değil de gerçek bir bağımsız çalışma ve önemli bir şey gibi davranılması lazım zorlanılmadan ilerlenmesi için.
Peki şunları keşke yapmasaydım dediğin şeyler var mı?
Şunları keşke yapmasaydım dediğim şeyler aslında çok olmadı. Şanslıyım ki. Çünkü biraz önce sorduğumuz şey en verimli geçirme hakkında bahsettiğimiz şeylerle sürekli bir feedback halindeydik danışmanımla ve hocam şunu yapmalı mıyım sorusuna neden yapabilirsin, neden yapmamalısın cevaplarını alma konusunda ben şanslıydım, öyle ifade edeyim. Şunu yapmasaydım dediğim şeyler belki biraz önceki söylediğimle biraz çelişecek gibi duyulacak ama aslında çelişmeyecek. Belki o ilk çok dersle beraber aldığım dönemde bazı dersleri başka bir zamana kaydırabilirdim. Çünkü dediğim gibi biz o yetişememe durumu çekmiyorum. Çünkü bağımsız çalışma. Ama bağımsız çalışmanın güzel yanı şu, siz isteyerek seçtiğiniz bir konu olduğunuz için sürekli kafanızda o dönüyor. Sürekli öğrenmek istiyorsunuz ve bazen başka şeylerle çakışabiliyor. Ama onun haricinde sürekli yapmasaydım dediğim, özellikle bağımsız çalışmaya dair keşke yapmasaydım dediğim herhangi bir şey olmadı.
Peki Independent Study'ye başlamadan önce çalışacağın konu hakkında bir fikrin var mıydı? Eğer hiç yoksa nasıl kazandın?
Şöyle, genel konu diyeyim, yani topoloji hakkında fikrim vardı. Derse başlamadan önce, yani bağımsız çalışmaya başlamadan önce affedersiniz. Topoloji, cebirsel topoloji ve diferansiyel geometri dersini almıştım bizim okulda açılan ve Exchange'de. O yüzden yani üst başlığa baktığımızda, hani kütüphanelerde konuların sıralaması olur ya, matematik, topoloji, cebirsel topoloji falan diye ilerler. Üst başlıklara baktığımızda o konular hakkında fikrim vardı ve bana sorarsanız bağımsız çalışmaya başlamadan önce insanların o konular hakkında fikir sahibi olması da önemli. Daha üst konular hakkında. Çünkü o konular hakkında fikrimiz olmazsa ne yapacağımızı bilmiyoruz. Bunu kendimden biliyorum. Ben o konular hakkında fikir aldıktan sonra bu konularda çalışmaya karar verdim. Ama Morse teorisi özelinde düşünürsek, Morse teorisi özelindeki tek fikrim, bir gün çalışırsanız görürsünüz, en başında Morse lemma diye bir teorem vardır. Bütün fonksiyonların, bütün şekillerin yerel olarak tek tip bir şekilde yerleştirebileceğini anlatır. 203'te gördüğümüzde bunun bir özel halidir aslında. Oradan daha ileride bir fikrim yoktu. Tek fikrim şuydu. Morse teorinin şey olduğunu biliyordum. Raoul Bott'un periyodisite teoremlerini ispatlamak için kullandığı. Daha sonra Atiyah'ın şunu ispatlamak için kullandığı. Homolojiyle alakalı ispatlarda kullanıldığı. Yani çok işe yarar bir şey olduğunu biliyordum. Daha yüzeysel bir bilgim vardı. Başladıktan sonra da o bilgiyi ediniyorsunuz aslında. <laughs> Pek yararlı bir cevap olmadı ama yani bir ucundan tuttuktan sonra tabii ki bu söylediğim şeylerin mesela hiçbirini şu anda bilmiyorum. Yani hiçbirini demeyeyim de çok büyük bir kısmını şu anda da bilmiyorum. Ama bir ucundan tutup başladığınızda geri kalanını doldurmaya başlıyorsunuz. Bu konuda da yine advisor'la iletişim önemli bir hal alıyor. Çünkü onlar bu konuları biliyorlar. Onlar bizim ne çalışmak istediğimizi ve aslında bizim neleri nasıl yapabileceğimizi biliyorlar. Bizim hakkımızda bazen bizden daha fazla fikir sahibiler. Onların yönlendirmesi çok etkili oluyor. Rahat bir süreç geçirmekte.
En çok şu açıdan benim için faydalı olduğunu dediğim bir yer var mı?
Zor bir soru bu. Çünkü genel olarak çok faydalı olduğunu düşünüyorum. Okuldaki en iyi deneyimlerimden biri olduğunu düşünüyorum akademik olarak. En büyük faydası tabii ki şey oldu. En büyük faydası bağımsız çalışmayı öğrenmek oldu. Çünkü üniversite eğitimimizin çok büyük kısmı bize öğretilmesi şeklinde ki buna da ihtiyaç duyuyoruz. Çünkü başladığımızda hiçbir şey bilmiyoruz ve bitirdiğimizde bazı şeyleri biliyor olmamız gerekiyor. Ve bu yüzden üniversite eğitimimiz çok sıkıştırılmış, hap haline getirilmiş şekilde yapılıyor. Bağımsız çalışma yaptığımızda ise ki bağımsız çalışmamızı çok iyi yerleşmiş bir dalda yapmış olsak bile bizim için yeni bir dal olacağı için bu zorluklarla baş etmeyi, zorluklar dediğim anlamadığımız şeylerle baş etmeyi, bazı şeyleri ileri geri giderek öğrenmeyi ya da doğrusal olmayan, tek bir yolda gitmeyen bir şekilde öğrenmeyi daha iyi anlıyoruz bence.
Son olarak çalışmayı yeni yapacak öğrencilere tavsiyelerin var mı?
Dediğim gibi bunu birkaç kez tekrarladım. En başında ne istediğiniz hakkında bir genel fikriniz olsun ve niye istediğiniz hakkında genel bir fikriniz olsun. Ve bağımsız çalışma başvurusu yaparken hocalarla iletişime geçin. Süreç sırasında da iletişim ve çaba en önemli şeyler. Bu ikisi olduğunda geri kalan her şey halloluyor aslında. Advisor'ınızla iletişiminizi koruyun ve zorluktan korkmayın. Anlamak için, yapabilmek için. Tamamını anlamıyorsanız yarısını anlamak için, yarısını anlamıyorsanız onda birini anlamak için her zaman bir çaba gösterdiğiniz sürece iyi bir deneyim geçireceğinizi düşünüyorum.
Evet Metehan, bizle bu röportaja katıldığın için çok teşekkür ederiz. Verdiğin cevaplar bizim için gerçekten çok faydalı oldu. Umarım ileriki dönemlerde bizim ve Independent Study yapacak diğer öğrencilerin de işine yarayacaktır, onlara yol gösterecektir. Onun için tekrardan çok teşekkür ederiz.
Ne demek? Beni davet ettiğiniz ve dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Umarım insanlara yardım edebilmişimdir.